Merhabalar değerli takipçilerim, Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Bugün hamdolsun. Biraz boğaz rahatsızlığı geçirdim. Ses tellerim şişti herhalde. Tamamen sesim kısıldı. Ama çok şükür gittikçe iyiye gidiyor. Tabii ki ben alışık olduğum için video çekmeden zor sabrettim. Onun için sizlerle güzel bir modelle geldim sizlere ve sizlerle birlikte öreceğiz inşallah. Evet değerli takipçilerim, şöyle mavi krem rengi ipim var. İplerimi şöyle kenara alayım ve modelimize birlikte başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Zincir çekiyoruz. Her zaman olduğu gibi alt kısmını hazırlamak için. Evet değerli takipçilerim, hastalık çok zor. Rabbim kimseye hastalık çektirmesin. Bayağı bir zorluk çektim yani. Ses bu sonuçta, konuşamıyorsun, edemiyorsun. Evet, şimdi modelimizin zincir üstüne kurulumunu şöyle anlatıyorum. Şöyle sık iğne, bir zincir, bir tane zincir atladım, ikinciye sık iğne. Şöyle bakın. Bir zincir, bir tane zincir atladım, sık iğne. Bir zincir, bir tane zincir atladım. Şöyle bakın. Bir zincir. Bu modelden battaniye yapabilirsiniz, kırlent yapabilirsiniz. Yelek olur. Yine yani yakıştırdığınız her şeye örebilirsiniz.
Bu sıramızı bu şekilde başa kadar devam ediyoruz. Bir zincir, bir zincir atlıyoruz. Yanındakine batıyoruz. Başa kadar bu şekilde devam ediyoruz değerli takipçilerim. Evet, şöyle başa kadar işledim ve şöyle iki zincir çekiyoruz. Bakın 1 2 şöyle boşluklar var. İlk boşluğa değil, ikinci boşluğa batıyoruz. Üstüne alıyoruz. İlk boşluğa değil, ikinciye batıyoruz ve burada 3 tane imlek olmuş oluyor. Birden kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Üstüne alıyoruz. Tekrar şöyle geri. Tekrar 3 tane oluşuyor. Tekrar kapatıyoruz. Ve bir zincir. Bakın şurası değil, ikinci boşluğa batıyoruz. 3 tane oluştu, kapattım. Bir zincir doladım ve geri döndüm. Bakın şöyle tekrar 3 tane. Bakın şöyle bir zincir doladım. Şurayı değil, ikinci boşluğa. Şöyle 3 tane imlek topladım. Bir zincir, tekrar geri döndüm. Şöyle 1 2 şurayı batıyoruz. 3 tane, bir zincir, geri dönüyoruz. Şöyle Evet, şimdi ipimin rengini değiştiriyorum. Krem rengini taktım ve tekrar şöyle bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir sık iğne, pardon. Bir zincir, bir sık iğne, bir zincir, bir sık iğne. Bakın, bir zincir, bir sık iğne. Tekrar modelimizin başına döndük. Yani ilk başta yaptığımız işlemi tekrar yapıyoruz. Bakın bu şekilde böyle devam ediyoruz. Evet. Bakın şu çaprazların ortalarına batarak başa kadar geldik. Şöyle sık iğneyi batıyoruz. Bir, iki zincir çekiyoruz.
Bu boşluk değil, bu boşluğa batıyoruz. Birden kapatıyoruz. Bir zincir, tekrar geri dönüyoruz. Gerideki boşluğa batıyoruz. Bir zincir, buradaki boşluğa batıyoruz. Kapatıyoruz. Bir zincir, tekrar geri gidip batıyoruz. Bakın şöyle. Bir zincir, şuradaki boşluğa batıyoruz. Bir zincir, geri gidip de batıyoruz. Evet. Tekrar ipimizi değiştiriyoruz. Mavi ipimizi takıyoruz.
Bakın modelimiz şahane oldu. Tekrar anlatıyorum. 2 zincir, 2 zincir, Evet, modelimiz bu şekil böyle devam edecek. Evet, devam ediyoruz. Yalnız zincirinizi fazla çekin. Model toplayabiliyor. Bunu da hatırlatmak istedim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ördüğümüz model böyle oldu. Harika, şahane bir model. Ben çok beğendim, keyifle de ördüm. Umarım sizler de beğenirsiniz, sizler de örürsünüz bu şahane harika modelden. Evet, şöyle hemen hemen önü arkası aynı bir model. Bundan battaniye, süveter, yelek istediğinizi örebilirsiniz değerli takipçilerim. Şöyle. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin. Böyle güzel modellerden haberdar olun. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.